Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir konu, yepyeni bir konsept, yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu konumuzun adı, daha doğrusu bu konseptimizin adı Sanat. Bu projede çevremizde alanında başarılı insanları, farklı iş kollarını inceleyeceğiz. Şu anki bu bölümümüzde Uludağ Grup'ta Merve Hanım'la beraberiz. Merve Hanım, sizleri biraz tanıyalım.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz YouTube kanalımıza.
Hemen evet, YouTube kanalınıza hoş bulduk. Çok beğenerek izlediğim kanala şu an konuk olmaktan da son derece mutluluk duyuyorum. Onu belirteyim öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Ben kendimi kısaca bir tanıtayım istersen. Hem izleyicilerimiz de beni tanımış olsunlar. Yaşındayım. Niye bunu söyledim mesela şu an? Niye ya? İlk bunu niye söylüyorsun değil mi? Çünkü yaram var. Burayı atıyoruz, tamam.
Buraya koyacaklar bence. <laughs>
Hayır. <laughs> Diyecektim ya. Yapamıyorum ya. Tamamen kafa yaş odaklı. Sektörde 16. yılımı devirmiş bulunuyorum. Çok uzun senelerdir otomotiv sektöründe görev alıyorum. İşime aşık bir kadınım. Sen bunu çok iyi biliyorsun aslında.
Kesinlikle, evet.
Aynen. Çok küçük yaşlardan itibaren yaşım ortaya çıkmaması dolayısıyla söylemiyorum. Çok küçük yaşlardan, çok küçük <laughs> yaşlardan itibaren otomotiv sektöründeyim. Ve dolayısıyla da artık tecrübemin bence olabilmiş en güzel noktalarından bir tanesindeyim. Uzun yıllar boyunca satış üzerine çalıştım. Senin de bildiğin üzerine. Daha sonra biraz daha yöneticilik kısmına geçti konu. Şimdi de uzun demeyeyim 5 senedir falan Uludağ Grup'ta çalışıyorum. Burada yöneticilik yapıyorum. Genel olarak bu. Ama merak ettiğim bir şey varsa.
Çocukluğunuz nasıl geçti? Bu biraz anlamsız bir soru konu konseptli ama ben bunu bütün konuklarımıza soruyoruz.
Çocukluğumuz.
Evet, nasıl bir çocukluğunuz geçti? Nasıl bir çocukluktu?
Benim açımdan harika. Anne babama sorarsan bize tek çocuk yeterli oldu şeklinde ifade ediyorlar. Ben yaramaz bir çocukmuşum. Belli olduğu üzere. Hala da hiç değişmedi. Sistem aynı şekilde devam ediyor. Tek çocuğum ben Okan'cığım. Annem babam benden sonra bu işi kapatmaya karar vermişler. Yani zirvede hani öyle diyoruz ama biz bu kadar yapabiliyoruz da demiş olabilirler tabii.
Zirvede bırak. <laughs>
Çocukluğum güzel geçti. Aslına bakarsan güzel bir eğitim hayatım oldu. Ben beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Tezat biraz yaptığım işle alakalı ama gene böyle sporcu ruhu aslında otomotivde çok baskın Okan.
Evet.
Ben hep böyle lider ruhlu bir, mesela şöyle anlatayım sana.
Tuttuğunu koparan tipte, evet.
Aynen öyle.
Bir savaşçı bir, evet, savaşçı bir ruhunuz var, o belli oluyor.
Yani takımda kesinlikle öyle. Yani niye bu misyon bana yüklendi, niye bir prenses olamadım asla bilemiyorum. Çok isterdim şöyle tırnağım kırılınca problem çıkartan kadınlardan olayım ama hiç olmadı. Ortaokuldan itibaren hep profesyonel spor yaptığım için hatta öyle hırslıydım ki Okan, takımda kaptan olmadığım şey maça çıkmıyordum yani. Öyle bir ruh hastasıydım yani. <laughs> Sen kaptan değilsin dedikleri an ben çıkmıyorum.
Yüz düşüyordu.
Aynen öyle. Öyle bir şey vardı. Çocukluğum güzel geçti kısacası ama en güzel dönemini sorarsan üniversite hayatımız diyelim.
Güzel.
İzmir'de okudum ben de o yüzden.
Oo, güzel. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Sizde otomobil tutkusu nasıl başladı? Daha doğrusu bir otomobil tutkunuz var mı?
Kesinlikle var. Zaten aksi şekilde bu işi sürdürebilmen mümkün değil. Onu başta söyleyeyim. Sektör dışarıdan ne kadar civcivli gözükse de aslında sen de çok iyi biliyorsun. Karman çorman bir sistem içerisinde dönüyor. Özellikle bir bayan olarak burada dik durmak çok büyük mesele sektörde. Ben çok uzun yıllardır çalıştığım için aslında bu kadar bayan yoktu benim dönemimde. Ve dolayısıyla çok farklı konularla mücadele ediyordum. İlk sorundan başlayayım. Otomotiv nasıl başladı?
Beden eğitimi öğretmenliği <laughs> mezunu olduktan sonra ben bir okula görev yapmaya başladım. Baktım her yer çocuk dolayısıyla. Benim çocuk sevmediğim anlaşıldı <laughs> oraya girince. <laughs> Yani benim için de sürpriz oldu ama yapamadım.
Yapamadınız.
Yani şöyle yapamadım. O kadar sabırlı olmadığımı anladım. Ve devamlı böyle insanlara bir şey satmaya çalışıyorum. Yani istemsizce öğretmenlikte ne satabilirsin? Hani bilgi okey ama yok benim karşılığında bir para, bir şeyler almam lazım.
Yani kendi işiniz olmadığını anladınız.
Yes, evet biraz geç oldu ama okulu bitirdikten sonra bunun benimle alakası olmadığını anladım. Sonra çok küçük yaştan itibaren gene arabam vardı. 18 yaşında ehliyetimi aldığımda arabamı da alabilmiştim. Dolayısıyla o dönemde de gene bayanların araba kullanması, ya yalnız kendim Osmanlı'daki gibi ifade etmem. <laughs> Yani o dönem savaştan yeni çıkmışız o zaman.
Şimdi Osmanlı döneminde faytondan kara taşıtlarına geçmemizle birlikte
O kadar değil ya hakikaten niye böyle? Neyse gene de azdı yani bayan sürücü. Allah Allah. Çayımdan bir yudum içeyim de. <laughs> Yedim kendimi şurada ya. 65 yaşında falan olmam lazım.
65 değil de yuvarlak düz.
Nasıl yuvarladın?
Yuvarlak düz 20 diyecektim siz ama cümlenin devamı bitmeden lütfen.
Ay kuzum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Abi diye hitap ederseniz bana ara ara.
Canım eksik olma.
<laughs> Otomobil tutkusu.
Yani evet, otomobil tutkumdan şuradan devam edeyim.
Oradan devam edeceğiz.
Otomobil tutkum benim küçük yaşta ehliyeti alıp hemen arabamın olmasıyla başlayan bir süreçti. Arabam ilk bozulduğunda sanayiye gitmektense kendimin yapmasının daha mantıklı olacağını düşünen bir kafam vardı. İşte o zaman da bu pala remzilikten geliyor büyük ihtimal bu. Yani gitsene sanayiye bir ağlasana birine falan yok. İşte ben suyuna bakıyorum, yağına bakıyorum falan. Bayağı da keyif alıyorum bu işlerden. Sonra dedim ya satışı da seviyorum. Bu acaba hani araba sektörü olabilir mi? 20 yaşında Okan'cığım, 20-21 yaşında üniversiteden
Bir iki sene önce falan yani.
hemen mezun olur olmaz başladım. Nerede başladım? İlk Otokoç'ta başladım. Ondan sonra Nissan, ondan sonra Hyundai ve en son burası olmak üzere hep çok uzun soluklu satış tecrübelerim oldu. Dolayısıyla da birçok hikayem birikti bu konuyla ilgili. Aşık mısın? Evet, çok aşığım.
Ben Instagram'dan da sizi takip ettiğim için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Gerçekten işini seven bir insansınız.
Evet.
Sevmeseniz zaten paylaşımlarınıza da yansıyor bu.
Aynen öyle. Enerjime yansıyor daha doğrusu.
Evet, kesinlikle.
Yani müşterilere sürekli böyle müşteriden daha fazla ben heyecanlı olduğum için adam da diyor yani bir seramik yaptıracağız bu kadar <laughs> şeye gerek var mıydı falan diye.
Evet, çok şanslı bir insansınız. Şundan dolayı bir insanın sevdiği işi yapması günümüz Türkiye'sinde çok zor bir şey ve siz bu işi yapanlardansınız.
Kesinlikle haklısın. Sen de onlardan bir tanesisin.
Evet, ben de şanslıyım o konuda.
Evet, aynen öyle.
Tebrik ediyorum. Takipteyim bu arada yakından Instagram'da.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle.
Otomobil tutkusu ve iş aşkı böyle başladı. Şimdi biraz daha resmi bir soruya geçelim.
Kesinlikle.
Uludağ Grup'la yolunuzun kesişmesi, sizdeki yeri, Uludağ Grup'ta yaptığınız işler ve buradaki göreviniz.
Burası benim için çok önemli ve özel bir nokta. Şuradan başlayayım. Hep kurumsal firmalarda görev aldığım için yıllarca aslında bunun hem artısı hem eksisi var. Yorucu tarafı çok yüksek. Şu anda yetkili servislerde çalışan insanlar, arkadaşlarım bana hak vereceklerdir. Müşteri memnuniyetinin odaklılığından tutun, kılık kıyafet zorunluluğundan tutun, hedef ve prim baskısına kadar apayrı noktalardan sınandığınız bir sektör otomotiv. Ve ben de bir milat Oluşturmuştu. Ve artık şeydi yani kendimi mutlu hissetmediğim bir noktada Uludağ Grup'la karşılaştık. Özkan Sümer sevgili patronum.
Özkan Bey'e selamlar.
Buradan sevgiler, saygılar. Çok önceden de bir ahbaplığımız olduğu için bana burada görev alıp alamayacağımı sormuştum. Tabii o zamanlar burada sadece LPG işi yapılıyordu. Buralar tarlaydı, çayırıydı, çimeniydi yani. <laughs> Ama öyleydi gerçekten.
Hakikaten en eski dönemlerini düşününce aynen.
Ben de Özkan'a şey demiştim, yani ne yapacağım ben orada? Hani geleyim de LPG'mi satacağım. Çünkü düşünsene stilettolarıyla mini etekli bir tip çevre yolunda falan diye çok böyle imgeleyemedik. Ya dedi olur, bak dedi benim gelecek planım şu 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 bugün yaptığı işler için dediğini de yaptı.
Fazlasını yaptı. Evet, fazlasını <laughs> yaptı.
Bir fazlasını yaptı gerçekten.
Yani burayı Antalya'da iki tane sanayi var. Burada üçüncü sanayisi.
Gerçekten öyle Okan, gerçekten öyle.
Öyle. Anahtarı buradan yani ilerleyen zamanlarda zaten bahsedeceksiniz.
Evet.
Benim burada en sevdiğim şey şu: anahtarı kapıda bırakıyorsun, listeni veriyorsun ne lazımsa. Araba buradan bir tur atıyor.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Kubilay Bey çıkışta anahtarı teslim ediyor. Bitti.
Ekip o kadar sağlam ki onlardan da bahsedeceğim sana.
Evet.
Biz burada ilk başladığımızda Okan LPG servisi yapıyorduk. Gerçekten bu showroomların hiçbiri yoktu, şaka bir tarafa. Ben böyle topuklarımı burada kıra kıra, ya Allah kahretsin bu ayakkabı da gitti, işte Özkan bunu sana ödeteceğim falan diye diye çalışmaya başladık. Ama o kadar hızlı ilerledi ki her şey. Hemen akabinde mekaniğe çok ağırlık verdik, seramiğe çok ağırlık verdik. İşte onu takip eden folyo çalışmalarımız oldu, kaplama vesaire derken yetkili servisler. Özkan Bey bunu inanılmaz güzel organize etti ve çok hızlı gerçekleştirdi.
Organize etti. Evet. Şundan dolayı sırrı şu bence. Özkan abi deşifre edeceğim. Kusura bakma, hakkını helal et.
<laughs>
Alanında uzman insanları bir araya getirdiği için.
Çok güzel.
Evet.
Yani Özkan bu konuda şöyle yetenekli.
Evet.
Gerçekten işini layığıyla yapan ve severek yapan insanlarla çalışıyor. Çok fazla istihdam sağlıyor. Yani şu an 120 kişilik bir kadrosu var ve bu kadrodaki herkes inan bana hani baştan sonuna kadar seçilmiş ve alanında en uzman olan insanlar. Yani burada hani çalışan insanların amatör olma gibi bir durumu söz konusu olamıyor artık.
Yani büyük bir sirkülasyon var çünkü.
Aynen öyle. Çünkü yetkili servislerde de çalıştığımız için bizim hata yapma şansımız yok. Zaten ideolojimizi hep bunun üzerine kurduk. Yani burada müşteri memnun olmadan ayrılma gibi bir şey söz konusu gidemez yani.
İmkansız. Ayrılamaz. Bırakmam. <laughs>
Döveriz gene gelmez. <laughs> Gerçekten öyle.
Burada yapılan iş kolları neler? Biraz bilgi verirseniz.
Hemen vereyim. Şimdi normalde biz 4 şubeyiz. Eski sanayi, yeni sanayi, Lara ve bu merkez şube olmak üzere. Senin de az önce söylediğin gibi yani 4 tekerlekli gelen bir aracın burada herhangi bir yani lastiğinden tut, aksesuarına, seramik kaplamasından mekanik bakımına, LPG hizmetine, yani arabayla aklına gelebilecek modifiyesine kadar her şeyi biz burada organize edebiliyoruz. Neden? Çok kalabalık bir ekibiz. Yani hem sanayide hem şubelerimizin olması dolayısıyla bu biraz avantaj. Hem de işi çok iyi biliyor olmamız. Yani 30 seneyi geçen bir şeyden bahsediyoruz, yıldan bahsediyoruz.
Evet. Şanlı bir mazi.
Gerçekten öyle şanlı bir mazi. Herkes ne iş yapacağını çok iyi biliyor burada. Sistem tıkır tıkır İşlediği için de çok şükür hiçbir sorunla karşılaşmıyoruz. Bazı yerlerde şey oluyor mesela, hani bu kötülemek asla değil ama personel yetersizliği olduğu durumlar olabiliyor. Biz ekipçe çok kalabalık olduğumuz için hani buradan kalkıp yetkili servise de gidebiliyor, Lara'dan buraya da gibi her işi yapabiliyoruz o yüzden.
Tabii, aynen. Dayanışma.
Arabanız varsa bize mutlaka uğrayacaksınızdır arkadaşlar. Arabanız yoksa direkt şuradan yürüyerek <laughs> geçebilirsiniz.
Benim burada en sevdiğim ürün veya en sevdiğim iş işçilik Pedalbox. Yani kesinlikle şimdi Pedalbox'ı ben çevremdeki birçok insana öneriyorum.
Ondan ayrı bahsetmeliyiz yani.
Ama Pedalbox'la ilgili insanların bir ön yargısı var. Şundan dolayı ya işte taktırın bir yeri bozulur falan filan. Bunu yetkili servisler anahtar teslimini de paket olarak veriyorlar.
Harika. Şimdi hemen arkamıza istersen burayı da çekebiliriz. Bu araçların hepsi sıfır Okan'cığım. Honda. Honda yetkili servisiyle çalışıyoruz zaten biliyorsun. Bunun gibi Türkiye'de çok fazla yetkili serviste Pedalbox'ın distribütörlüğü yani iş anlaşması var. Bu ne demek oluyor? Yetkili servislerde satılan bir ürünün herhangi bir sıkıntı çıkartması mümkün mü? Değil. Yani oradaki bir paspas bile biliyorsunuz onaylı olarak çıkıyor.
Tabii canım, aynen. Aynen.
Dolayısıyla Pedalbox'ta herhangi bir arıza vesaire onları hiç konuşmuyorum bile ama hani etki etmiyor gibi bir şey bile söz konusu değil. O algı ilk zamanlar oluşmuş olabilir.
Kesinlikle.
Çok yeni bir üründü ama artık seneleri devirdi ve artık müşteri müşteriyi getirdi. Bu çok memnuniyet odaklı bir ürün. Dolayısıyla o kendi kendine çok rahat bir şekilde satıyor artık.
Ben mesela bir ortamda bu konu konuşulduğunda veya benden yaşı büyük, işte çok bu konularla ilgili bilgisi olmayan bir insan bunu sorduğunda veya aracında güç yetersizliği olduğunu söylediğinde ben şunu söylüyorum. Bir numaralı satış taktiği olabilir bu. Çevre yolunda Uludağ Group gidiyorsun, aracına montaj yapıyorlar 10 saniye 15 saniye deniyorsun, beğenmezlerse söküyorsun. Bu kadar basit yani.
Yarın gel başla. <laughs>
Bunu taktırıp da aracına söktürecek bir insan tanımıyorum ben. Özellikle hani böyle çok güçlü arabalarda etki etmez ama bunu rol grubunda Type R'cılar da yapıyor. Hani böyle sert vites geçişlerinde aradaki zaman farkını tolerans etsin diye.
Aynen.
O takım bile kullanıyor bunu yani.
Aslında en güzel tarafını o kadar güzel vurguladın ki bunu deneyebilme şansın var ya.
Aynen, özgürsün yani, beğenmeye de bilirsin.
Yani hani kesinlikle bir de anlatmak değil mesele. Sen arabanı sen bilirsin.
Evet, denemen lazım.
Ben arabamın gaz tepkimesini ben bilirim. O yüzden kullanıcının hemen takıp... Okan niye gülüyorsun?
Güzel anlatıyorsunuz.
<laughs> Kullanıcının hemen takıp onu deneyimlemesi çok güzel bir şey.
Örnek olarak bizde Sportage vardı. Aklıma o geldi aslında benim.
Ha evet, çok iyi o.
Babam Eras AVM var. Bilenler bilir Antalya'da.
Aynen.
Otoparkından çıkarken ya bu araba 2'de boğuluyor. Bir de böyle garip gidiyor.
Gitmiyor zaten, doğru söylüyor.
Gitmiyor. Evet.
GDI motordu o değil mi?
Benzinli, turbo yok. Evet. Pedalbox deneyelim dedik. Geldik buraya. Pedalbox uygulaması yapıldı.
Ya.
2'de sarıyordu. 3'te hani iyi vites atarsan gene bir sarıp devam edebiliyordu. Öyle bir artışı vardı. Zaten kendi modları da var işte. Ekonomi, yakıt tasarrufu, şeytanla yarış.
<laughs> Buradan sonrası cehennem.
<laughs> Kırmızı. Aynen. Böyle modlar da var.
Ama o özellikle SUV segmentindeki arabalar için zaten temel ihtiyaç yani.
Kesinlikle.
Artık araba da ayırmıyorum gerçi. Hani Porsche'da takıyorsun burada. Bir ay en yaptığımız uygulama neydi? Hangi arabaydı? Porsche taktık bir de Ferrari miydi? Bir şey.
Pardon. Yani Lamborghini'ye pedal box taktık. Hani artık benim arabamın ihtiyacı yok diyene böyle ağzına terlikle uğrasın <laughs> geliyor. Yani gerçekten var yani. Onu deneyimlemesi lazım.
Şimdi bir yeni sorumuza geçeceğiz. İşinizi sevdiğiniz için bu soruyu soruyorum. İşinizin, yaptığınız işin kolaylığı ve işinizle ilgili komik bir anı.
Ay bunu nasıl anlatsam? İşimin kolaylığı şu, sevmem kolaylığı. Yoksa hani bazen çekilecek dert olmuyor <laughs> gerçekten. Yani sevmediğin bir işte müşteri memnuniyeti yakalamak o kadar güç ki yani bunu çok iyi anlarsın. Çünkü şu anda insan memnun etme olayı tarihimizin en zor kısmı. Çünkü hepimiz artık çok bilinçli tüketicileriz. Buna ben de dahil. Yani birisi AVM'ye gittiğinde hitabet yeteneğinden tut, hani ikinci gidişinde sana nasıl davranmasına kadar hepimiz bir profesör gibi geziyoruz ortalarda, satış profesörü gibi. Müşteriyi de memnun etmek çok zor. Bunun çok farkındayız ekip olarak.
Yani bu müşteriyi memnun etmeyi buraya yapamıyorsan nereye yapıyor Antalya'da <laughs> diye.
Yani ben de düşünmüyor değilim.
Şaka bu arada, Antalya'da bu işi yapan güzel yerler de vardır. Espri bilenmeyin.
Kesinlikle öyle ama hani kurumsallık burada çok önemli. Benim müşterilerim şunu söylüyor. Merve Hanım, X bir yerde seramik yaptırdık. Adamı gittik bir daha bulamıyoruz. Nerede yaptırdın? İşte diyor yıkamacının arasında bilmem ne falan. Adam kim?
Kırmızı ışıkta yeşil yanana kadar 60 saniye.
Gerçekten öyle ya. Gerçekten öyle. Adam kim? Kemal abi. Kemal abi kim abi? İşte bilmiyoruz, beni bul dedi.
<laughs>
<laughs> Yani hani böyle de var. Tabii bunlar çok önemli.
Buradan Kemal abiye selamlar. Teşekkür ederiz abi.
Kemal abi izliyorsan videoyu adamı bul bak. Yakmışsın arabayı. Yani buraya geldiğinde bir hizmet aldığında herhangi bir yere gidersen senin bütün plakanın üzerine işlemin kayıtlı Okan. Bu çok önemli bir şey mesela. Hani ben burada olurum olmam, Merve Hanım, Ayşe Hanım meselesi değil bu. Bu aslında Uludağ Grubun başarısı. Yani bu kurumsallığı yakaladıktan sonra sen buradan 5 senede sertifikalı ürün aldığında 4. senende gelip memnuniyetsizliğini söylediğinde senin muhatabın var. Bence temel mesele bu. Seramikte de mekanikte de bunlar çok önemli ayrıntılar. Soru neydi? <laughs> Soru neydi? Hakkı.
Soru, yaptığınız işi, soru neydi lan?
Bak oraya bak. Ha, evet anı.
Evet.
Bu güzel mi pek de bilemiyorum. Güzel anım. Ben bir arabanın anahtarını kaybetmiştim. <laughs> İsmi lazım değil bir yerde. Teslimat yapacağım. Müşterinin her zamanki gibi acelesi var. Yani ben içeri gidiyorum anahtarı bulmaya. Arkadaşlar diyor ki dışarı bıraktık anahtarı. Anahtar kesinlikle yok. Neticede müşteri bekliyor. Arabasını alsın gitsin. Ne yaptığımı söyleyeyim mi arabanın anahtarını?
Ne yaptınız?
Bir gün önce çantama koyup eve götürmüşüm.
Aa.
Neden? Çünkü benim arabamın anahtarına çok benziyor.
Bunu ne kadar sonra fark ettiniz?
Müşteri gelince. Sonra ne yaptım? Buradan arabaya bin, eve git, anahtarı al, gel. Müşteriye bunu anlatamadığım için çok güzel, seri bir yalanla ki hiç huyum değil, çevirmek zorunda kalmıştım ama o zaman çok utanmıştım ki genelde şu bek telefonlar var ya iş yerinde kullandığımız, onları da çantama atıp eve götürürüm.
Hı hı. Yokluğunuz belli olmasın.
Evet.
Güzel, profesyonel, sevdim.
Hani o değişik bir şekilde o anahtarı da götürüp evde alıp geri getirmiştim. O arada söylediğim, sergilediğim performansı şu an gözümün önünden geçiriyorum.
O performansım Oscar'lıktı, evet.
Oscar. Oscar. Peki yaptığınız işin zorluğu ve bununla ilgili kötü bir anınız?
Zorluğu şu, çok sıkı bir takip gerektiriyor. Şöyle söyleyeyim, hani geldiğinde senin de bildiğin gibi formu oluşturduğunda yeri geliyor 10 tane 15 tane işlem yapmak zorundasın ve arka taraftaki düzeni kesinlikle sağlamak zorundasın. Bu düzen belirli bir sıraya göre gidiyor biliyorsun. Yani seramiği yapıp mekaniği alamıyorsun. Önce teknik işlemlerin hepsinin hallolup sonrasında kuaför işlemlerinin hallolması lazım.
Aynen.
Bu arada da bu ustaların koordineli şekilde çalışması ki usta kaprisi diye bir şey.
Koordine bir şekilde. Burada da var mı?
Ya bizim ustalarımız çok tatlı.
Ama burada yok de.
Ne diyeyim şimdi?
Bu yok de.
<laughs> Yok.
Sanayide bu bak var ya, en çok trip kimle kim arasında, karı koca arasında mı olur? Evli abime soruyorum. Evet dedi reji. <laughs> Yani bak sanayide bir arabayı bir yerde boyatırsın, kaportacıya götüreceksin, parçayı taktıracaksın, o buraya gelsin.
Evet. Tabii tabii tabii.
Kaportacıya gidersin, buraya gelmeden yapamam. Boyacıya gidersin, orada yapılırsa çizilir, tekrar boyamam. Abi yani ben müşteriyim kardeşim, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Bir de sürekli meşguller biliyorsun değil mi?
Ya evet, evet.
Bugün mümkün değil alamam.
Bana sanayide bir usta gün vermeye gün verdi.
Abi içeride araba yok. O nasıl bir şey?
Yani haftaya çarşamba gel sana bir gün verelim dedi. Yapılacak iş de çok basit bir iş. Bir parça montaj yapılacak.
Şaka yapıyorsun.
Bak benim için çok uç bir noktadır bu. Gün vermeye gün verdi. Yapılacak işin iş süresi yarım saat, maksimum bir saat olsun hadi.
İsim soyisim ver, elini öpelim bak. Ben bunu yapamadım. Bu kadar yıllık tecrübem yok.
Ben zaten Antalya'da olan herkes şu an tahmin etmiştir. Sevgili ustacığım size de selamlar.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Yani evet, ustaların bir şeyi olabiliyor maalesef. Bir sanatçı kaprisi durumu olabiliyor.
Kaprisi.
Onları da çok iyi anlıyorum. Bazen çok yoğun çalışabiliyorlar. Bizim ustalarımız çok uzun süredir bizle. Zaten buranın en temel özelliğinden bir tanesi aile olmamız. Herkes herkesi tanıyor, öyle anlatayım. O yüzden o biraz burada daha az. Ama işin koordine kısmı çok zor. Hatta al kötü anı anlatayım ben.
<laughs> Al kötü abi.
Al İsmi lazım değil, bir kurumsal markada çalışıyorum.
Tüh lanet.
Araç teslim edeceğim. İkisi aynı renk, aynı donanım, yan yana duruyorlar. Bizim teslimatlarda da şase motoru yazarsın, sabahtan verirsin Okan, yıkamacı arkadaşımız hazırlar. Merve Hanım bunlar ruhsat, bunlar plaka. Üzerine takar, sen de gidersin nezakete anahtar teslim edersin. Format bu. Benim canım yıkamacı arkadaşım o plaka yerine diğer plakayı o arabaya taktığı için ben de onları kontrol etmediğim için, yani normalde şey yapmam lazım.
Aa, ters teslim ettin. Ama yani şaseyle plakaya bakmak kimsenin aklına gelmez ki.
Yapılması gerekir satış danışmanı teslimattan önce ama bazen çok yoğun dönemler olur, Aralık gibi. O dönemlerde böyle hemen teslimatı yapayım, bir döneyim arkama diğer işime bakayım olursun. Gene o dönemlerden bir tanesi iki kırmızı araba. Normalde benim ruhsatı alıp şaseyi ve plakayı kontrol edip ondan sonra vermem lazım. Yapmamışım. Arabanın biri Konya'ya, biri Antalya'ya gitti. Aradan hepsi aynı.
Aynı mı arabaların? Hepsi aynı. Sadece şase ve plakalar farklı.
Ya söyleyemiyorum arabanın markasını, nerede yaptığım ortaya çıkacak diye.
Tamam. Aynen. Sorun o sorun olur.
İkisi de aynı. Ondan sonra aradan 3-4 gün geçti. Bir tanesi çevirmeye girmiş. Çok şükür ki girmiş Okan.
Aradan aylar sonra geçseydi.
Yıllar da olabilir yani, buna bakmaya da bilirsin.
Tabii ki olabilir. Tabii ki olabilir. Yani hani o da bakmayabilir. Çok doğru. Bakıyor plakayla şey tutmuyor şase. Beni arıyor tabii yana döne saat 11. Ben de bir yerde oturuyorum. İsmi lazım değil.
Bir kafede çay içiyor arkadaşlar.
Açtım telefonu. Buyurun bilmem ne hanım. Merve Hanım. Tabii ben o saatten sonra gelecek telefonların iyi bir telefon olmadığının bilincindeyim sektörde yani. Araba ya yanıyordur ya bir şey olmuştur yani. <laughs> Bir arızası vardır. Ondan sonra biz bugün çevirmeye girdik. Evet, ben çok sinirli olduğum için şu an sakinleşip sizi arayabildim. Buyurun. Bizim şaseyle plaka tutmuyor. Bir kaldım. Bu şekilde kaldım yani. Nasıl dedim, imkansız öyle bir şey. Siz bana ruhsatı atın, plakayı atın. Güya hata bulacağım şimdi. Attı kadın, hakikaten tutmuyor. Düşün Allah düşün, ben bu arabayı ne zaman teslim ettim? Hangi bir atmosferde teslim ettim? Asıl ayılmayı, iki arabayı ayrı ayrı yere gönderdiğimi anladığım an bir çöküş yaşadım Okan. Diğer arabanın çünkü Konya'ya gittiğini biliyordum. Ne yapmamız gerektiğinin farkında mısın? İki arabayı gelecek ve arabaları değiştirecekler.
Evet. Evet. Adam belki masraf etti, sildi, öptü, kokladı, uyudu.
Yani o evet güzel onlar gene. Yani daha kötü şeyler de yapmış olabilir 3 gün içerisinde ve arabaları değiştirmelerini talep edeceğim. Diğer adam da dünyanın en anlayışsız insanı olarak listelere geçecek bir tip. Ben ağlıyorum telefonda ama nasıl görmen lazım. Konya'dasınız biliyorum, gelmeniz lazım. Nasıl? Yani şimdi size bir şey anlatacağım. Bir ruhsatınıza çıkıp şaseye bakabilir misiniz? Adam şok tabii. Yalnız şok olmadı. Güzel de kendini ifade etti telefonda bana. Hiç unutmuyorum onu. Ondan sonra o geldi Konya'dan. Bizim Antalya'dan hanımefendi geldi.
Bayi olarak nasıl gönlünü aldınız? Almadık.
Almadık demeyeyim, aldık, fazlasıyla aldık aslında ama böyle hatalar çok kabul gören hatalar değil.
<laughs> Almadık.
Bu çok teknik bir hata yani bu hani benim dediğim gibi 17 yıllık sektörde yani başıma bir defa gelmiş bir şey.
Yani aynen.
Zaten yetti bana onun karın ağrısı. Seramiktir vesairedir her şeyi yaptık ama insanız yani, yanlışlıkla insan ölüyor yani biliyorsun.
Tabii canım, yani hata aslında çok büyük bir hata ama baktığında komik yani.
Hata insan için. Evet.
İkisi birbirine çekiciyle arabaları göndersin, kapatsın bu durum.
Vallahi o an atmosferde hiç komik olmadı. Ben 10 kilo falan verdim o süreçte biliyor musun? Bir de genel müdüre falan bunu anlatmak gerekiyor ya.
Çok kötü. Bir de o tarz şirketlerde şey, hepsinde öyle değil de hani o üst katta oturan padişah.
Sen ne diyorsun ya?
Anladın mı? Padişah aşağı doğru iniyor işte, vezir, sadrazam, hani dışarıdan baktın mı çok ponçik bir servis müdürü ama içeride tezkellesi vurula.
Az bile söyledin. Az bile söyledin.
<laughs> Arkadaşlar bir servisin müdürüsünüz, dünyayı yönetmiyorsunuz.
Aynen, nasıl biliyor?
O tarz karakterdeyseniz bunu yapmayın. Finalde aynı yere giriyoruz hepimiz. Yatıp uyuyoruz. Artık kötü anılmayın bence. Gerek yok yani.
Evet.
Servis müdürüsün. Servis müdürüsün. Bu kadar. Veya bir yerde müdürsün yani.
Şu an gözlerim doldu.
Hani
İşte o dönem çok etkilenmiştim bu süreç.
ben bazen görüyorum, bazen görmüyorum. Bazı yerlerde mesela bak böyle olması lazım bu müdürlüğün diyorsun. Bazı yerlerde kesinlikle böyle olmamalı diyorsun.
Aslında var ya, dün de paylaşım yapmıştım bu konuyla ilgili. Hak ederek gelen, dişiyle tırnağıyla ve çalışarak gelen hiç kimse şişmiyor abi.
Evet, evet.
Yani gerçekten içi boş balon şişiyor. Yani oraya bir şekilde bir torpille atandıysa, böyle bir vasfı veya geçmişi aslında çalışma hayatının ne kadar zor olduğunun farkında ve bilincinde değilse, o makama oturduysa bilmeyerek, tesadüfen, o zaman gerçekten alt kadrosundaki personel bunu çok net hissediyor.
Ve çektiriyor.
Ve çektiriyor yani.
Bir farklı sorumuza geçelim. Araç modifiyesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir bir kadın olarak?
Evet, bayılıyorum.
Mesela
Gerçekten şaka yapmıyorum. Şimdi bu işin iyi yapılması çok önemli. Bazı sektörlerdeki olduğu gibi kuaför, örneklendireceğim bayanlar da anlasın diye. Bazen bir balyaj yaptırırsınız. O balyaj buradan başlar, siyahın ortasından sapsarı bir çubuk <laughs> olarak önünüze düşer. Bazen de öyle bir balyaj yapılır ki gerçekten güneşte 6 yıl içerisinde açılmış saç modeli olur.
bunu anlamayan erkek izleyicilerimiz için 5 dakikalık saygı duruşu, %90 izleyici kitlemiz.
Anlamışlardır ya artık.
<laughs>
Yani aslında aksesuar da böyle bir şey. Güzel ve yakışan arabaya yapıldığı ve kaliteli ellerden çıktığı zaman muazzam bir bütünleşme sağlıyor. Fakat bazen öyle arabalara öyle işler yapılıyor ki Okan, sen de buna defayen şahit oluyorsundur. Abi ne gerek vardı diyorsun yani.
Ama işte senin o ne gerek vardı çizgin ne? Mesela ben buraya 1.6 IS ile geldim. Turuncu yaylar ısıtılmış. Arkada çapraz Adana Varex var. Herhangi bir konfor yok. Bu öyle bakma. Bu bir gurur kaynağı bizim için. Biz bundan zevk alan insanlarız mesela. Öyle.
Saygı duydum.
Öyle. Geldik buraya mesela. Şimdi o senin için modifiye mi?
Ben çok etkilenirim. Sen buraya geldiysen zaten ben hemen bir anda arabaya inanamam falan böyle çok güzel olmuş falan diye.
<laughs> Oo beyefendi hoş geldiniz. Basık araç seviyor musun?
Sevmiyorum.
Egzoz seviyor musun?
Bazı arabalarda okey. Yani o da ne tarz arabalar diyeceğim.
Fabrikanın koyduğu Ferrari'de seven klasik bir kadın tipi işte.
Yani evet. Ya klasik değil aslında. Yani egzozun abi ama şimdi yani Tofaş egzozunu da sevmeyeyim bırak yani.
Kamerayı kapat, kalkıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Mikrofonu al. <laughs>
Ama bundan etkilenen hemcinslerim var. Siz devam edin gene de.
Tofaş egzozundan etkilenen kadınlar var mı?
Vallahi hala var. Hani bağırttırıyorlar ya.
Ha, oradan mesela Tofaş iniyor, Cengiz çalıyor.
Barkı yapıyorlar.
Bir egzoz var arabada, egzam da olabilir veya normal.
Abi arz talep meselesi ya. Etkilenmese onlar da o kadar masraf yapar mı Okan, öyle düşün. Ne güzel bastı.
Kim lan bundan etkilenenler? Hangi cadde orası? Aşağıya Tofaşçı arkadaşlar yazsın.
Birkaç cadde örneği veririm sana.
Tam Antalya'da var mı?
Videodan sonra, evet.
Ulan o kadar Tofaş'a bindik Yavuz.
Çok uzağa gitmene gerek yok. <laughs>
Ha, şöyle. <laughs> Modifiye sevginiz yok anladığım kadarıyla yani.
Ya var bak, dediğim gibi var.
Siz insancıl modifiyeleri seviyorsunuz.
Bazı arabalar.
Şuursuz modifiye sevmiyorsunuz.
Güzel bir bakış açısı.
Evet.
Evet, rüzgarlıkmış, işte tamponlarmış, bunlar değişebilir. Evet, araba birazcık aşağı inebilir. Egzoz olabilir dediğim gibi çoğu arabaya iç tasarımda oynamalar yapılabilir, kişiselleştirilebilir. Ama her arabaya değil yani, zevk olarak.
Tamam, bizim kendi kadromuz yani modifiye olarak nitelendirmediğimiz ufak dokunuşlardan bahsediyor.
Senin için modifiye ne?
Az önce saydığım işte ya Tofaş egzoz ya da 1.6 IS dip yerde yaylar ısıtılmış.
Bundan keyif alıyorsun.
Ama tabii kaliteli olarak coil de takılabilir. Ama tercih meselesi. Biri 40 lira, biri 2000 lira. Bunları konuşacağız.
İkisi de, ikisine de okeyim mi diyorsun?
Bunlarla ilgili bir gün seninle birlikte araba inceleyelim mi?
Ay bayılırım.
Böyle bir araba.
Beni gör zaten o zaman yani.
Tamam, anla. Bir inceleme videomuz olacak.
Birden aşık olmuşum. Aynen.
İsterseniz Merve Hanım'ı yazın, bir gün birlikte bir araba inceleyelim.
Hatta arabaya falan seramik meremik her şeyi yapalım. Pedal box takalım.
Bak işte bu zihniyet arkadaşlar, Uludağ gruba çok da gelmeyebilirsiniz. Bak az önce burada video yapılacak ya, Kubilay abiye rica ettim.
<laughs> Evet.
Dedim ki abi arabanın içi biraz kirli. Arabanın içine hani bir temizlenebilirse. Tabii dedi, arabanın etrafında bir tur attı, çıkardı listeyi böyle. Arabanın içi temizlenecek, dışı yıkanacaktı dedi. Cam filminin izleri kalmış, onlar temizlenecek. Spoiler sökülürken iz olmuş. Rötuş yapılacak.
750 lira.
Pedal box eksik, bir de LLumar cam filmi dedi.
Taş mı yiyelim Okan?
Teşekkürler abi, saygılar <laughs> dedim. Sadece içi dedim yani. Şu köşeleri süpürgeyle hani. Dedim yok bunlar yapılacak şimdi dedi.
Sen bizim maaşlarımız ne kadar biliyor musun?
Tamam. Şimdi otomotiv sektörüne girmek isteyen kadınlar hakkında bir tavsiyeniz var mı, bir öneriniz var mı? Bunu alalım.
Müşteriye selam vermem peki. Ya bu kadar istemsiz olabilir mi ya?
Tekrardan devam ediyoruz. Otomotiv sektörüne girmek isteyen kadınlara bir tavsiyeniz var mı?
Tamam. Şimdi harika bir soru. Bence çok güzel bir soruyla noktalamışsın. Eline emeğine sağlık. Kesinlikle var. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bir algımız var ya bizim, kadınlar otomotiv sektöründe yapamaz. Ben burada gerçekten balata spreyi elimde. Videolarım da var, sen de biliyorsun.
Takip edenler bilir.
Aynen öyle. Gaz ayarı falan yapabiliyor. Niye yapamayayım ayrıca? Yani Allah bize iki el iki kol standart olarak hem size hem bize bahşetmiş. Aynı zeka, aynı nöronlar vesaire. Fiziken yorulacağın hiçbir şey yok. Ve kadın ve erkek olarak ayırabileceğin iş de yok benim gözümde ve kanaatimde. Fiziki olmadığı sürece. Otomotivde de bence kıvrak zeka, satış kabiliyeti, birazcık araç sevgisi sonradan da kazanılabilir bu. Olduktan sonra toplumda çok güzel bir şekilde yer alabilirsin, ilerleyebilirsin. Sektörün ucu çok açık ve asla bitmeyecek bir sektör. Bunu da burada tekrar tekrar söyleyeyim. Birçok sektör bitebilir ama araç sektörünün bitme olasılığı neredeyse yok. Yani uçan arabalar da çıksa bu böyle devam edecek. Elektrikli de çıksa böyle devam edecek. Biz sadece rejenerasyon yapıp kendimizi yenileyeceğiz ve o şekilde devam edeceğiz. Kesinlikle bayanların eli değmeli ve özellikle bir antiparantez, bizim detay temizlikçilerimiz bayan, biliyor musun?
Vay be.
Ya bu çok etkileyici bir şey. Çünkü bir temizlik konusu olduğu zaman sen de evine çağırdığında bir erkek mi temizlesin istersin, bayan mı, değil mi?
Yani.
Biz biraz daha titiziz, bu net yani. Çünkü ben kulak çöpleriyle klimaların, peteklerin arasını temizleyen ablalarımızı biliyorum. Bir de bizim işte <laughs> bilmem ne ustaya şlap yaptığını biliyorum. Yani bu bizim yaratılış gereği olan bir şey. Her sektörde olduğu gibi kesinlikle otomotiv sektöründe hatta fiilen çalışabilecek kadar olmalılar. Ben çok mutluyum çünkü kendim adıma.
Çok keyifli bir söyleşiydi. Siz keyif aldınız mı bilmiyorum.
Benim için de öyle.
Siz keyif aldınız mı?
Çok. Ben sabaha kadar konuşurum biliyorsun.
Ama evet, daha önce bir YouTube videonuz var mıydı diyecektim ama YouTube videonuz yok ama Instagram'da bayağı videolarınız var.
Yok. Aynen öyle. Yani ben konuşmayı seviyorum genel olarak. Zaten satış da buradan geliyor. Hatta susamıyorum <laughs> galiba. O da olur. Bitirin siz bence.
Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen videolarda gene birlikte bir proje yaparız umarım.
Tamam, yaparız. Çok mutlu olurum.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Siz de öyle. Hoş geldiniz ve güle güle o zaman.